Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız bakalım. Dedenin yanındayız. Şöyle sağlamından güzelinden ne kadar ödeme varsa toparlamaya geldik. Şimdiden şanslarımız, patlamalarımız, çarpanlarımız ve bonuslarımız bol bol olsun diyelim. Kendi taktiğimle oynayacağım bakalım. Duruma göre satın alıma geçerim belki ama bugün satın alasım hiç yok abi. Bonus kovalayıp ödeme kovalamak istiyorum sadece. Kasam da bunun için müsait. Güzel de bir yükleme yaptık bakalım. Geldik. <clears throat> Şimdi yavaş yavaş yükselirken bir yandan patlamanın arkasına çarpan ya da scatter görüp ama dört tane scatter olması lazım. Böyle bir tane atıp bırakmak da olmaz. Bir tane atacaksan zaten hiç atma. En azından çarpan at ki güzel ödemeler alabilelim. Patlamalar gayet güzel. Şimdilik patlamalardan yana bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi bunları çarpanla ya da bonusla taçlandırması gerekiyor. Yeşiller, maviler. Bakalım daha çarpan göremedik. Bir an önce de görmemiz gerekiyor. Çok boş geçmemesi gerekiyor. Bak çarpan geldi. beş çarpan geldi ama ekranda gerçekten kötüydü. Şöyle yüz altmıştan deneyelim. yüz seksen yapalım. Da bu şekilde boş geçersen gerçekten sıkıntı. Oğlum şunu üçte bırakma ya. Şunu üçte bırakmaktan gerçekten ne anlıyorsun çok merak ediyorum. Mavi indir, yeşil indir, kum saati indir. Bir de çarpan indir buraya. Bir de çarpan lan. Şöyle iki yüz elliden. Çarpan geldi, devam etmesi lazım. Morlar, yeşiller, yüzükler devam ettin lan. Oğlum devam etsene, gözünü seveyim senin ya. Harbiden tam böyle devam edilecek bir ekran vardı orada. Ama böyle boş geçersen olmaz bir tanem. Olmaz güzelim. Morlar geldi. Ama scatter geldi artık. Çarpan gelmez. En azından şunun devamını getir diyeceğim de şöyle şansımızı bir açtık bakalım. Bir de şansımız açık deneyelim. Çok inanmıyorum gerçi ama bakalım belli de olmaz. Hadi şapkadan bir tavşan. Şapkadan bir tavşan lan. Bak mükemmelsin lan sen. beş tane birden indirdi abi. otuz beş binden girdik. Hadi bakalım. Boş geçmiyorsun bir tanem. Boş geçmiyorsun güzelim. Çarpan atıyorsun ve patlama yapıyorsun. Attın çarpanını. Ya sövdürmeden çarpan at ya. Bir kere de sövdürmeden çarpan at anasını satayım. üç çarpan yetmez bize.
İki çarpan daha geldi. Maviler bir çarpan daha attı. O da iki çarpan. Bunun iki çarpan sevdası ciddi anlamda hiçbir zaman bitmeyecek galiba. Ben bunu bilir, buna inanırım. Bitmiyor abi. İki çarpandan başka bir şey bilmiyor ya sanki. Bir üç bir iki zaten. Müptelası olduğu çarpanlar bunlar. Tamam güzelsin. Direkt çarpan at oğlum. Direkt çarpan at bak. İşte bu ekranlara çarpan atması gerekiyor abi. Bu ekranlara gerçekten çarpan atması gerekiyor. Buraya da olur. Ama böyle boş geçersen gerçekten hiçbir şey olmaz. Maviler, sarılar, kupalar bir de çarpan. Güzelsin sen. Devam ettin kupalar, morlar. Kupalar, morlar çok tatlı olurdu ama atmadı abi. Yine de sıkıntı yok. Tertemiz sekiz bin altı yüz liraya aldık. Daha beş spinimiz var bakalım. Daha beş spinimiz var. Hadi. Maviler geldi. Yeşiller gelebilir. Kırmızılar gelebilir. Morlar gelebilir. Çarpan da geldi. Tatlısın. Çok tatlısın. Tertemiz aldık buradan da. Son üç spin. Lan yüzükler, sarılar. Ekrana bak ya. Son spin. Verdin lan burada. Lan oğlum dede. Lan dede. Abi biraz daha kendi taktiğimle devam. Biraz daha kendi taktiğimle devam. Atıyorsun bir tane daha be. Atıyorsun bir tane daha canımın içi. Attın. Lan üç tane attın. iki tane de patlama yaptın. Ama devamı gelmedi. Çarpan gelir mi? Kum saatleriyle. Gelmedi. Çarpan geldi, devam etmesi lazım. Ama neyle devam edecek çok merak ediyorum. Mükemmelsin sen. Kum saati indir, bir çarpan daha indir. Güzel güzel, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Alıyoruz. Alıyoruz. Dert değil. İki tane daha indiriyor, giriyoruz tekrardan bonusa. Çarpan geldi ama boş ekrana geldi. Şöyle yapacağım. Totemden vuracağım bakalım. on iki binden yapıştırdık, gelsin. Haydi bir tane, boş geçmiyorsun. Sağlam patlıyorsun ve çarpan atıyorsun. Ardından alıp kaçıyoruz. Hiç sinire strese sokma bizi. Güzelce öde gidelim. At çarpanını. Kırmızılar, yüzükler. At ama çarpanını be. Mavi indir. Yüzük indir. Bir de çarpan indir ama bak. Kenarda hiç çarpanımız yok. Mükemmelsin be. Gerçekten güzelsin. on dört çarpan. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Şöyle yeşiller, morlar, kum saatleri devam ettim. Bir de kupalar da gelebilir. Çarpan atar mısın peki? Niye devamını getirmiyorsun? Çok merak ediyorum ya.
Sarı mavi. Güzelsin. Güzelsin. yedi çarpan aldık. Tertemiz. Son beş spin. Şapkadan bizim deyimimizle tavşanlar çıkması gerekiyor. Tavşanlara ihtiyacımız var. Ama bomboş geçiyor. Bomboş geçiyor. Son spin de ver. Devam et buraya. Çarpanla devam et ama güzelsin. Güzelsin de daha güzel olabilirdin. Gerçekten daha güzel olabilirdin. Üzerine gideceğim bahsimin. Tekrardan on iki binden yapıştırdım bakalım. Sağlam ödemen lazım bebeğim. Sağlam ödemen lazım güzelim. Güzelsin. beş çarpanla başladık. Uzatma bile gelebilir. Uzatma bile gelebilir buraya. Atar mısın? Atar mısın? Canımsın ya. Canımsın, hiç sıkıntı yok. Direkt çarpan. İki çarpan daha geldik. Kırmızılar, maviler. Kum saatleri devam ettin. Kum saati de geldi lan buraya. Mükemmelsin sen. Şimdi yeşiller bir çarpan daha. Şimdi maviler bir çarpan daha. Bak kupalar da gelebilir. Kupa indir o zaman. Kupa indir güzelim. Güzelsin de. Şu çarpanlar biraz daha güzel olsa o kadar güzel olacak ki. O kadar mükemmel olacak ki taçlara bak. Bir anda geldi zannettim var ya, harbiden böyle geldi zannettim. Maviler, kupalar, çarpan. Çarpan güzelim. Çarpan bir tanem. Çarpan aşkım benim. Güzelsin. Güzelsin. Yüzükleri de indiriyorsun şimdi şöyle güzelinden. Sınırda kaldı ama sıkıntı yok. Buradan da tertemiz aldık. Son altı spin. Yaparsın. Yapmak zorundasın. Ama kendini naza çekiyor. Harbiden kendini naza çekiyor. Zor devam eder buraya ya. Bir tık yükseltebilirim bahsimi. Çünkü ikidir zarar yazıyor. O yüzden ya on dört bin artık gerekli diye düşündüm. Ve yapıştırdım bakalım on dört binden. Hemen hemen bütün kârı vurduk diyebilirim. Güzelsin lan. Maviler sarılar bir çarpan daha. Mükemmelsin sen. Katın güzelliğine bak. Şimdi sarılar da geldi. Efsanesin oğlum sen. Efsanesin. Ödemenin güzelliği diye buna derim işte. Ödemenin güzelliği diye buna derim. Tertemiz aldık. İlk spinden aldık. Efsane aldık. Şimdi arkama yaslanıp izleyeceğim abi. Arkama yaslanıp izleyeceğim ya şu an. Kâra geçtik ya ilk spinden. Benim için kebap abi şu an.
Morlar, yüzükler. Bir de çarpan. Yüzüklere bak ya. Tamam. Çarpan gelsin bir tane. Oğlum güzel katlara yakalıyoruz da çarpan atsana. İki gözümün çiçeği. Taçlara bak ya. Taçlar, yüzükler. Tamam, neyle devam edersin buraya? Belki taçlar. Bilmiyorum ama senin bu yaptığın gerçekten kahpelik ya. Senin bu yaptığın gerçekten kahpelik olmaması için devam et. İyisin hoşsun da bir o kadar boşsun. Gerçekten bir o kadar boşsun. Yani yeterli. Yeterli kankalar. Daha fazla devam etmeyelim. Hiç böyle sinir stres sahibi olmak istemiyorum. O yüzden kar cebe yakışır diyelim. Uzayalım. Sağ bet dedik bugün. Sağ betin de güzel bir etkinliği var kankalar. Ondan bahsedeyim. Şöyle aşağı bırakacağım linkten üye olmuş veya üye olacak iki yüz kişiye özel elli free spin ediyorlar. Yapmanız gerekenler aşağı yorumlar kısmına kullanıcı isimlerinizi yazmak. Ben de aranızdan iki yüz kişiyi seçeceğim. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun diyelim kankalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. En güzele emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.